Senden e, günümüz basketbolcularını seçmeni istiyorum. Sen kendi e, zevkine göre, sev, işte ne bileyim, basketbolculuk tarzına göre seçersin artık oyuncuları. Hazır mısın?
Yani oyunculuklarına göre mi yoksa sevdiğime göre mi?
Ya sana kalmış. Sen nasıl yapmak istiyorsan yani. E, istersen ne bileyim başka bir şeye kıyasla.
Tamam.
Yani sen nasıl istiyorsan.
Ben oyunculuklarına göre yapacağım.
İlk o tamam. İlk şeyimize başlıyorum. Giannis mi, Joel Embiid mi?
Giannis,
Tamam. E, Giannis Antetokounmpo mu, Jayson Tatum mu?
Giannis,
Vay. Giannis mi, e, Tyrese Maxey mi?
Giannis.
Giannis mi, Kevin Durant mi?
Ee, şu ansa Giannis ama ya Prime'da da Prime'da da Giannis, evet.
No, sen
Prime'da da Giannis.
Oo, Prime'da da Giannis.
Prime'da da Giannis ya.
Giannis Antetokounmpo mu, Stephen Curry mi?
Curry. Stephen Curry. Onda herhangi bir sıkıntımız yok.
Tamam. O- Stephen Curry mi, LeBron James mi?
LeBron James, yani onu tartışmaya gerek yok yani.
LeBron James mi, Damian Lillard mı?
<laughs> Kaan ama LeBron James abi.
Tamam. Ee, LeBron James mi, Luka Doncic mi?
LeBron James.
Oo, ben burada belki bir şeye düşersin diye düşünmüştüm.
Yok. Aa,
Neyse. Ee, bizim LeBron babaya sadıklık diyorsun. O zaman LeBron J son isme geliyorum.
evet.
LeBron James mi, Alperen Şengün mü?
Oo. Ya buranın, buranın da cevabı çok belli ya.
Alperen mi?
Alperen, Alperen Şengün abi. LeBron'a kırk altmışlığı var.
Tamam. Yani ciddili cevabın ne?
Ciddili dersem LeBron.